Ben Hayri Yiteler Resort Otel'in yi sahibiyim. 3 sene önce başladım turizm seyahat ajantası işine. Fakat işim kırana gitti bıraktım. Bu sene de yapmayı düşünmüyordum fakat bizim Üsküdar Tekalli abi aradı dedi ki ya hayır dedi sen dedi bu işi yapıyordun dedi. Biz de dedi uşağım uşağılık da dedi şöyle dedi bayram üstü bir tatile gidelim dedik dedi. Ağacı bize dedi uygun yolu dedi bir tatil ayarlayabilir misin dedi. Ayarlarım abi niye ayarlayamayayım dedi. Sen yeter ki paradan haber ver dedim. Bütçe ne dedim. Bütçeyi söylerdi dedim ben size o paraya dedim çok güzel bir tatil yaptırırım dedim. Nasıl yaptıracaksın dedi. Abi sen o işi bana bırak dedim o iş ben dedim. Gelin. G Gelen hele bu otelimiz burası. Daha kartlı sisteme geç geçiş yapamadık da. Gel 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 abi. <laughs> Avrat. Avruat, bak müşteri geldi. <laughs> el abi gelin hemen girişini yapar mısın? Zembusu hanım. He. He, hangi odada kalıcılar onu şey yaparsan. Nerede kalıcılar? Hayır, zaten bir tane ota var. He, do doğru. Do 802'de değil mi? 802. Gel el abi hemen ben otele yerleştireyim. Ondan sonra da sizi şöyle bir kolaçan edeyim. Sen tamam, sonra abi. bakarsın. Görelim. Hadi, görüş, sonra görüş. Gel el abi. Gel ben yerleştireyim. Şimdi burası Süit odamız Ali abi. Burası geniş var. Orada televizyon falan izlemek istiyorsanız falan, Burası şey yaparsınız. Havuzumuz da şurada Ali abi. Güzel, güzel hayırlı. Ha. Burası da kapalı havuzumuz Ali abi. Kapalı havuzumuz burada. Ee, şimdi kum söyledim ben. Ee, bir traktör ince kum söyledim. Hmm. Şu etrafına dökücüler Ali abi. Belki avradı mavradı kuma kömmek istersen ha. İnce kum iyi olur yani. İyi olur. Ee, bu kapalı havuzumuz. Açık havuzumuz da şu aşağıda Ali abi. A açık havuzumuz da aşağıda abi. Ama şey, o ora girme yasak. Süs havuzu o. Ona girme yasak, ora bəs bakın yanı. ama şeye burada gireceğim. Bak burada şeyimiz de var, Ali abi. E, şu, da var. Bu bunu. Bu, bu, bunu, kullanırsın Ali abi. Şunları da koluna falan denk Şunu sen de yaparsın, emmisi. Bu bunlar küçük uşaklar için. plaj var mı hayır? plaj var hala abi. Plaja servisle gidiyor ama. servis buradan oteli biliyoruz. plaja gidiyoruz. Buradan direkt plaja gitmeyin. Buradan direkt bir sene otogara götürük. Hı -hı. Oradan otobusa binin, Mersin'e gidin, plaja gidin hala yani abi. Yani oradan gidin, binin gelin yani. Biz bas buradan otogara götürük. Mersin'e kadar otobüsle mi gideceğim ben? Ya yani e, abi neyim? Ne Antep'te plaj mı var? Antep'te plaj yok yani. Bu, bu da mı benim suçum yani. Antep'te plaj var da biz mi içinmedik? Allah Allah. Oğlum o çocuklar için sana gelir mi içeri bak kilitlendi. Neyse onu ben çıkartırım Ali abi. Şu mutfağı göstereyim ben sana. Tamam. Şu mut, mutfağı geçin Ali abi. Şu... Burada mutfağımız Ali abi. Ha. Mutfağımız self servis. Siz kendiniz kafanıza göre ayarlayınız. Açık büfe gibi yani değil mi? Açık büfe. İstediğin yiyi çarşıma kadar. Sınırsız. Sınırsız. İstediğin. Şu ben... dolabımız Ali abi. Hı. Hı. Oğlum ana dolap bomboş. Hiçbir şey yok ki burada. He. Ö, önceki müşteriler tüketmiş. Şimdi ben böyle cümaya bazar ya. Hemen bazara gider alır gelirim iki He. dakika. Dur do dolabı doldururum ben. E, ee, su supamız var Ali abi. Supa mı? Su supa. Ha supa. Su su supamız var istersen supayı da göstereyim sana. Ha görüyoruz. Masaj falan hepsi var yani. Özel masaj da var mı Hayri? Özel masaj var. Alo be bönkü Gaziantep mutfağımızın eşsiz lezzetlerinden simit daşı var. Sizin için böyle soğanı bol böyle bir simit daşı yaptık ama kıymasız. Ben kıymalı sevmeyeyim. ben. E, turşu var abi yanında. Ha ayran var mı? E, ayran da yaptık. Bir de ekmek evet e, mi? He? E ekmek evet, yok. Somun var. O so, somunla abi. Evet. Ha. Oğlum sen bunu çıkartmadın mı da? Ç çıkmadı abi. Şunu havasını fosaltacak mı? çıkar o zaman bu. Hmm. siz yemeğini yiyin hala abi. Siz de artık bakın. Bir şey oldu o kimi. Hemen şuna şöyle et biz gelirdik. Tamam. tamam, mı? Abi? Tamam. Zembrusu hanım buyurun lütfen. Buyurun abi. Çalıyım diye baktım da. Öyle mi? Ha. Ha, çalı çalı çalı. تا به من مو علا بیا زاتا من با آدم ارزم من قوش توتسم گنا یارانا میم گنا یارانا میم این اولدو هد حتا دولد یعنیش دولد ده مستا انسان لاره یعنیشی نان حتا سی نان سمک لازم اما مو علا بیده بیلا بیشه یو علا بی براز سینگل اودا سرویسی علا اون شرقلار حوزا گدیلر Sen kahvaltıya gelmedin bak ben de kaygılandım. Ana abi. Ana abi kahvaltı. kahvaltı getirdim Ne kahvaltı Sabah abi. Havuza Ben sana dedim bir şey Bak. Bak çiçek de aldım abi sen. Sen abi hemen gel bir havuza gir. bir gövden dinlensin. Tamam mı abi? Tamam Animasyon göstersene kadar getirdim. Gene de yaranamadım, gene de yaranamadım. Om <laughs> Merhaba Hayri. Merhaba Ali abi. Usta biz ayrıldık buradan. Niye ya? Uşaklar beğenmediler burayı. Yeni beğenmemişler yok. Oğlum deniz yok bir şey yok burada. Ya Antep'te deniz mi var? Bu, kabuz olur. Allah Allah. Ya onu bunu boş ver arkadaşlar bizim paramızı ver. El abi parayı veremem ben. Nuçun. Çünkü ben gittim kurbanlık aldım. Oğlum bana ne kurbanlığından? Yok sen olur mu? Kurban geliyor. Davar pazarına gittim ben kurbanlığımı ayırttım. Parasını verdim adamın. Yani sen parayı nasıl vereyim? Veremem. Ama istiyorsan bütün birini veririm, kurbanına gel, bütün birini sen vereyim yani. Bir de şirket prensibi gereği biz e, iade yapamayız yani abi, kusura bakma yani. Valla ben anlamam usta. Ver benim paramı, ben başka otele gideceğim. Benim paramdan kurban mı keseceksin? Arkadaş ben sana kızma dedim burada. Babaya kıymet sen bu parayı. Geldin geleli ben sana şurada kızma dedim. Babamı kıymet mi yapacaksın? Ben sana o kızmadı Allah Allah. Git git Turizm mekanlarına şikayet et. Oğlum bir haftalık parayı peşin aldın, bir gece buradayım. Kes bir geceliğini ver paramı ben gideceğim. Ben sana bir şey diyeyim anne oğlum. Zaten bu havada tatile gidilmez. Yollar kalabalık olur, bilmem ne olur. Sen kal şurada. Geber döner sen burada kal. Bu havada tatile gidilmez. Bak böyle bir Antalya'ya gitsen, bir Mersin'e gitsen dünyanın parası. Sen kalmayın usta. Sen benim paramı ver. La git oraya git! Ne parası? Paramı alabilir miyim ben? Git git! Git bildiğin yere şikayet et geri! Git bildiğin yere şikayet et! Vermeyeyim ben! Sen görürsün oğlu, bunun acısını senden çok pis çıkaracağım. Lan git! Daha acısını çıkartırım değil. Bok oğlum. bak.